Sen Allah'ı seviyorum diyorsun. Bir gün Allah'ın davası rüyana girmiyor. Allah'ı seviyorum diyorsun. İmanım var diyorsun. O iman seni ayağa kaldırmıyor. İman dedin, hakiki iman adamı harekete geçirir. Hakiki iman mesuliyet duygusu kazandırır. Hakiki iman adamı dürter. Kalk bir şeyler yap der. Hakiki iman hayatı değiştirir. Hayatı değiştirmeyen iman iman değildir. Fedakarlık yaptırmayan iman iman değildir. Ayağa kaldırmayan iman iman değildir. Bu nasıl imandır ki sevdiğim dediğin, mabudum dediğin, Rabbim dediğin Allah uğrunda bir şey yaptırmıyor. Allah uğrunda ne malından verebiliyorsun. Bir türlü elin cebine gitmiyor. Cebinde akrep var. Hanımını harcıyorsun, çocuğunu harcıyorsun, Rabbinin yolunda harcamıyorsun. Sana Rabbin vermişti o malı mülkü, hanımın değil. Ve seni yaratan Rabbindi, hanımın değil. Çocuğunu düşünüyorsun, Rabbini düşünmüyorsun. Yani Rabbinin davasını düşünmüyorsun. Rabbin ayaklar altına aldılar şu memlekette. Sen bu Kur'an'ı öpüyor, başına koyuyorsun. Halbuki bu kitap ayaklar altında geziyor. Bu kitabın bir ayeti ayaklar altına atılsaydı öper, başına koyardın, belki ağlardın. Bu kitabın tamamı ayaklar altında bugün.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Allah'ı seviyorum iddiasında olanlar iddialarını yeniden düşünsünler. Hakikaten Rablerini seviyor olsaydılar, Rableri uğrunda bir şeyler yaparlardı. Sevgilisi uğrunda nelerini feda ediyor bir aşık adam. Rabbin uğrunda neyini feda ettin bugüne kadar? Sevgilisi her gün rüyasına gelir, ondan başka bir şey düşünemez. Muhabbet nedir bilir misiniz? Muhabbet kelimesi hangi kökten geliyor biliyor musunuz? Testi var ya testi. O testi su dolduğu zaman hip kökünden geliyor der Araplar. Su dolu testi manasında yani. O testi ağzına kadar su dolu olduğu zaman içine başka bir şey koyabilir misiniz? İşte muhabbetullah o demek. Allah sevgisinden başka bir sevginin kalpte kalmaması demek. De ki ey Resulüm, Allah'ı seviyorsanız, ne demek Allah'ı sevmek? Allah'ı sevmek demek işte bu demek. Kalbin tamamının Allah'la kaplı olması demek.
Başka bir şeyin o kalbe girmemesi demek. Başka şeylerle meşgul olmaması demek. Ve ila rabbike fergab demek. Rabbinden başka bir şeye rağbet etme demek. Ve tebettel ileyhi tebtile. Allah Azze ve Celle buyurur ki tebettül makamına eriş. Allah'tan başkasından kesil. Allah'tan başka bir şey düşünme, değmez. Vallahi değmez, billahi değmez. Dünyanın en güzel kadını için de değmez. Dünyanın en güzel arabası için de değmez. Dünyanın en güzel villası için de değmez. Vallah değmez, billah değmez. Bir gün gelecek, çirkinleşecek. O arabayı da bir gün kaybedeceksin. Neyin varsa hepsini geride bırakacaksın. Hem aşk ister ki benim sevdiğim en güzel olsun. Allah'tan daha güzel yok. Allah'tan başkasını sevdiğin zaman o aşk mutlu değil. Sendeki aşk sana verilmiş olan en yüce duyguydu. Yalnız Allah için kullanacaktın onu. En yüce duyguyu Allah'a hasredecektin. Sen insanları sevdin, makamı sevdin, kadını sevdin. O mu seni yarattı? O mu senin rızkını veriyor? Allah nasıl tahammül ediyor buna? Bütün kalpler dünya sevgisiyle dolu. Rabbim nasıl tahammül ediyorsun?